Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar herkese. Model şirketimiz ASELSAN. Endeksin üzerinde ağırlığı olan bir şirket şu an için. Bakalım 2022'nin 3. çeyreği ile 2023'ün 3. çeyreği bilanço düzenlemesine göre aktif yapısından değerlendirmeye baktığımızda toplam aktifler içerisinde dönen varlıkların payı %51,5'tan yavaşça inceleme döneminde %50,5'a gerilerken reel olarak yüzde yaklaşık 13,5 bir artış kaydetmiş. Toplam aktifler içerisinde toplam duran varlıkların payı yaklaşık %48,5'tan inceleme döneminde yavaşça %49,5'a artış kaydederken reel olarak %17,24 artmış. Toplam aktif büyüklük içerisinde maddi duran varlıkların payı %8'den çok cüzi %8,5'a artış sağlarken reel olarak yaklaşık %19 maddi duran varlıklar artış kaydetmiş. Aynı çeyreğe göre bir yıl içerisinde şirket 40 milyon 889 bin TL iktisadi varlık artışı kaydederken duran varlıkların öz kaynaklara oranı %91,5'tan kısmen %99,5'a reel olarak %17,24 artış sağlamış. Maddi duran varlıkların öz kaynaklar içerisindeki oranı %15'ten yaklaşık %17'ye artış göstermiş. Toplam aktifler içerisinde hazır değerlerin payı yüzde yaklaşık 2,5'tan yavaşça %2'ye, yaklaşık %2'ye azalırken ticari alacakların payı %21,5'tan %20'ye azalmış.
Stoklarının payı toplam aktifler içerisinde %19,5'tan inceleme döneminde yavaşça %20'ye artış sağlamış. Şimdi bakıyoruz, ticari alacakların toplam aktifler içerisindeki payı çok cüzi azalmış. Stokların payı kısmen çok cüzi artmış, stabil kalmış, çok artmış da yani bir artış da söylemek çok mümkün değil. Ticari borçlarının payına baktığımızda %9,5'tan %12'ye artmış ticari borçlar. Peki bu üç kalemi reel satışlarla değerlendirdiğimizde evet, şirketin mutlak olarak %81 satışları artarken reelde %22,5 artış göstermiş. Yurt dışı ihracat gelirleri %18'den inceleme döneminde yaklaşık %11'e gerilerken ithalatta %35'ten %32,5'a azalmış. İhracatın gerilediği yerde ithalat giderlerinin de gerilemesi olağandır. Niye? Yurt dışı satış hacmi artacak ki ona göre yurt dışından tedarik ham madde veya işte üretim aracı, gereci, ham maddesi tedarik etsin. Dış ticaret işlemine baktığımızda ihracat gelirlerinin toplam gelirler içerisindeki payı %53'ten %47'ye gerilerken ithalat giderlerinin payı %42'den %58'e artış kaydetmiş. Dolayısıyla işletme dış ticaret açığı vermiş. Yani cari açık söz konusu işletme açısından. Evet, bir de borçlarına bakalım şirketin. Varlık finansmanında toplam kaynaklar içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde yaklaşık 38,5'tan yavaşça %40,5'a inceleme döneminde artarken reel olarak kısa vadeli yabancı kaynakları %21 oranında artış sağlamış. Varlık finansmanında toplam kaynaklar içerisinde uzun vadeli yabancı kaynakların payı ise %8,5'tan inceleme döneminde kısmen %10'a artarken reel olarak uzun vadeli yabancı kaynaklarda %36 oranında artış sağlamış. Kısa vadeli yabancı kaynak değerlendirmesine baktığımızda maliyeti daha yüksek olan finansal borçların payı varlık finansmanında toplam kaynaklar içerisindeki payı %8,5'tan yavaşça %8'e gerilerken ticari borçların payı %9,5'tan %12'ye artmış. Uzun vadeli borçların kısa vadeli kısımları %5'ten yaklaşık 7'ye, reel olarak %52 kısa vadeli yabancı kaynaklar içerisinde artmış. Evet. Varlık finansmanında toplam borçların payı %47'den %50,5'a artarken öz kaynakların payı %53'ten %49,5'a gerilemiş. Finansman açısından baktığımızda toplam borçlarıyla öz kaynakların oranları birbirine denk geliyor. Yani finansman yükü açısından şirketin çok büyük bir risk içermesi söz konusu değil. Daha kapsamlı, daha detaylı finansman yapısına baktığımızda önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. Evet, şirket bir yıllık zaman dilimi içerisinde aynı çeyreğe göre bir önceki yılın 6.258.293 bin TL yabancı para pozisyon fazlalığı yaratarak 12.630.000'den yabancı para pozisyon fazlalığını yaklaşık 19 milyona artış sağlamış. Finansman kaynaklarında kısa vadeli değişiklikte finansmanda öz kaynağın katkısı ne yazık ki %6,5 oranında azalırken borçların payı %7,5 oranında artış göstermiş. Öz kaynakların borçlara oranı %13 azalmış. İşletme sermayesi reel olarak %33,5 oranında artış kaydederken finansal borçların, yani maliyeti yüksek borçlar kısa vadeli borç yapısı içerisinde yüzde yaklaşık 13 azalmış. Fakat buna rağmen maliyeti yüksek finansal borçlar net %93 oranında artmış ve ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını sağlaması da %24 oranında azalmış.
Finansman yapısında böyle bir gerileme, güç kaybı söz konusu. Öz kaynaklarına bakalım. Toplam öz kaynaklar içerisinde kümülatif karlılık payı gerilerken dönem karı stabil kalmış bir önceki yılın aynı çeyreğine göre. Yine toplam öz kaynaklar içerisinde öz sermaye karlılık payı stabil kalmış. Bir önceki yıla göre çok büyük bir değişiklik göstermemiş. Şirket ve ortak karlılığına baktığımızda şirket karlılığı yaklaşık %24 oranında artarken ortak karlılığı yaklaşık %21 artmış. Şirket karlılık oluşumuna baktığımızda satış sürümleri %6,5 oranında artarken satış karlılığı %16,5 oranında artmış. Katkı payı yüzdesi %8,5 oranında azalması işletmenin değişken maliyetlerinin yükseldiğini göstermekte. Emniyet marjı %6 oranında artmış. Ortak karlılık oluşumuna baktığımızda borçların öz kaynaklara oranı %15 oranında artarken varlık karlılığı %24 artarken borçların maliyeti %53 oranında artmış. Bu da finansal kaldıracın işletmenin aleyhine olumsuz yönde geliştiğini göstermekte, finansman yükünün arttığını işaret etmekte. Ve net ortak karlılığı %6 oranında artarken karlılık kaldıracı %147,5'tan yaklaşık %144'e gerilemiş. Gelir tablosuna bakalım şimdi arkadaşlar. Reel olarak. Yurt dışı satış gelirleri %33,5 oranında artarken yurt dışı satış gelirleri %26 azalmış. Dolayısıyla net satış hasılatı %22,5 oranında artarken maliyetler %24,5 satış hasılatından daha yüksek oranda artmış. Şimdi arkadaşlar hep enflasyonun bakın burada işte yani somut bunlar, yani afaki değil, elinizde bir gösterge olmadan istediğinizi söyleyebilirsiniz ama pusulayı önünüze koyduğunuzda siz istediğiniz kadar kuzeye gidiyoruz deyin, ters yöne gidiyorsunuzdur. Ama pusula burada size gerçeği gösteriyor. Şimdi yani şirketler enflasyonist dönemde karları artıyor.
Peki giderler, maliyetler, işte burada bakın satış hasılatı %22,5, satışların maliyeti %24,5 artmış. Satışlardan daha fazla maliyet artışı var. Dolayısıyla gayri safi işletme karı %30,70'ten inceleme döneminde %29,65'e gerilemiş. Bakın satışların maliyeti bir sene öncesi %69, inceleme döneminde %70. Faaliyet giderlerine bakıyoruz. Toplam gelirler içerisinde faaliyet giderlerinin payı %9,87'den inceleme döneminde yavaşça %9,48'e, yani stabil de kalmış diyebiliriz. Net faaliyet karlılık payı %20,82'den %20,18'e inceleme döneminde azalmış. Ve olağan kar bir önceki dönem toplam gelirler içerisinde olağan faaliyetlerden gelirin payı %17,5'tan inceleme döneminde %24,5'a artışının neticesinde esas faaliyet karlılık payı %38,5'tan yüzde yaklaşık 45'e, reel olarak %43 oranında artış sağlamış. Bakın bir önceki döneme göre karlar azalırken şirketi burada olağan gelirler, yani esas faaliyetlerinden diğer gelirler kâra geçirdi. Esas faaliyet kârını artırdı. Bakın faaliyet giderlerinden sonra olağan gelirlerden sonra esas faaliyet karlılık payı artışa geçti. Şimdi esas faaliyet karlılık payında kısmen bir artış elde ettik. Fakat bitmedi. Olağan gelirlerin payı binde 4'ten binde 7'ye çıkmasının neticesinde de faiz vergi öncesi karlılık payı %38,41'den inceleme döneminde %44,83'e yavaşça artış sağladı. Ama finansman giderlerinin, ki bunu ortak karlılığı oluşumunda gördük, Finansman giderlerinin bir önceki dönem toplam gelirler içerisindeki payının %8,5'tan yüzde yaklaşık 13'e, reel olarak %89 artışının neticesinde vergi öncesi karlılık payı %30'dan %32'ye artarak gerçekleşti. 38,5 45, 6,5 puanlık fark, yüzdelik fark 30, 32, %2 farka geriledi. Sebep finansman giderlerindeki %8,5'tan %13'e artıştan ötürü. Bitmedi, devreye vergi girdi. Toplam gelirler içerisinde bir önceki dönem vergi gelirlerinin payı inceleme döneminde 1,27 vergi giderine dönüşmesinin neticesinde ana ortaklık payları dahil net dönem kar payı %32,67'den %30,5'a azaldı. Satışların her 100 TL'sinin 2,5 TL'sinin ortaklara aktarılacak ya da içsel sermayeye devredilecek payı inceleme döneminde 2,100 TL'ye geriledi. Nakit akım tablosuna bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi işletme faaliyetinden nakit girişi %412, operasyonlardan giren nakit girişi %46 azaldı. Hazır değerler aktiflerde azaldığını görmüştük. İşletme faaliyetinden nakit oluşturmasına karşın cari dönemde 3.958.000 hazır değerlerde azalış söz konusu. Efendim satışlardan giren nakitle satılan malın maliyetini karşıladığını görüyoruz. Bu arada şirket bir takım mevcut kapasitesini korumak ya da artırmak amacıyla bir dizi yatırımlara gitmiş. Bu yatırımlardan ötürü de 6,5 milyon nakit açığı vermiş. Finansman faaliyetlerinden nakit girişi, yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranı %32 oranında azalmış. Peki bu bize ne ifade ediyordu? Ne anlatıyordu bunun azalması veya yükselmesi arkadaşlar? Bakalım.
Oranın %100'den küçük oluşu, faaliyetlerinden elde ettiği nakit girişlerinin ki azalmış, yatırımlarını karşılayamadığı varsayılır. İşletme yatırımları için ihtiyaç duyduğu nakdi hisse senedi ihraç ederek ya da borçlanarak elde etmektedir. Bu yatırımların işletme faaliyetlerinin yanı sıra borçlanma ve öz sermayeden de desteklediği varsayılırsa işletmenin büyüme eğiliminde olduğu söylenebilir diyor. Bu oran tabii. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bakalım fon kaynak kullanımına bakalım. Fonların %44'lük kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Ana kullanım %38 ile diğer duran varlıklar ana kullanım oluştururken şirket yatırımlarını %16 oranında fonlamış. Evet, %44 oranında ağırlıkla kaynaklar faaliyetleri ana kaynak oluşturmuş. %38,5 ağırlıkla diğer duran varlıklar ana kullanım olurken yatırımlarına da %16 fonlamış. Evet, rasyolarına bakalım. Likidite oranları azalış eğiliminde ve olması gereken değerlerin altında olup likidite riski taşımakta, faaliyet oranları çok kötü gerçekleşmiş. Kaynak yaratma da o da olumsuz. En kötüsü de faiz ödeme gücünün azalış göstermesi. Etkinlik oranları vasatın üstünde gerçekleşmiş. Peki tüm bu verilerin ışığında arkadaşlar haftayı son işlem gününde 43,42 TL'den fiyatlanarak kapatmış. Yıllık büyüme, reel getiri ve dağıtılabilir temettülerin hesaplanmasının neticesinde temettü kapitalizasyonuna göre olması gereken değerinin bir miktar üzerinde işlem gördüğünü söyleyebilirim. Ama bakın arkadaşlar, olması gereken reel fiyatının bir miktar üzerinde işlem görmesi çok daha yükseltilmeyecek, yükselmeyecek anlamını kesinlikle taşımaz.
Efendim, serbest nakit akışına göre de orada da yine aynen kısmen olması gereken değerinin üzerinde fiyatlandığını söylemem mümkün. Evet, bir başka model şirkette yine görüşmek üzere. Maliyet enflasyonuna dikkat edin arkadaşlar. Yani enflasyon sadece kâra yansımaz. Şirketler üretim yaptıkları üretim ihtiyaçlarını öpücükle almıyorlar. Maliyet, enflasyon maliyetlere de gerek sabit giderlere, gerek değişken giderlere, gerek üretim için satın alınan ham maddelere de yansımakta. Evet, görüşmek üzere, iyi akşamlar.